Arkadaşlar, bugün sizler birlikte bir video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi arabalarımız burada. Bugünkü videoda konuğumuz Maviş. Şöyle göstereyim size. Biliyorsunuz Maviş burada. Böyle. Böyle arabalarımız var. Bunu ben dün almıştım şöyle Lego. Bu da şey Koenigsegg Jesko. Bir de şurada Hot Wheels'ı var. Şöyle göstereyim. Baksana Maviş. <laughs> Böyle. Şimdi 4 tane arabamız var şurada. Bir tane Forza Horizon Mercedes-Benz A-Class var. Şöyle göstereyim. Böyle arabalarımız var. İsterseniz en tepeden başlayalım. Bir de size bir şey daha göstermek istiyorum. Bugün şöyle bir araba çizmiştim. Lamborghini Aventador. Bir de Lamborghini Huracan çizmiştim şöyle. Güzel çizdiysem like atabilirsiniz. Böyle. İsterseniz şimdi videoya başlayalım. Böyle dursun var işte şurada. Tamam. İlk önce şu Nissan Skyline'den başlayalım. Şöyle göstereyim kutusu. Ya bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bakın. Şurada bir tane Treasure Hunt'ımız var. Bakın şurada logo gözüküyor. Açarken göstereceğim size. Şöyle kutu yıpranmış biraz. Ama neyse böyle. Kaç üretim? 2025 Nissan Skyline GTR 2000 GTR. Böyle altı krom böyle. İsterseniz açmaya başlayalım. Şimdi bunu şöyle, tamam, çıktı. Şunu şuraya koyalım. Böyle araba. Bunun far detayları var. Şurada şey yazısı var. Şurada Skyline yazısı var gördüğünüz gibi. Böyle döşemeler siyah renk. Yani güzel değil yani siyah böyle renkli canlı, mesela gri yapın şunun altı gibi böyle. Güzel olurdu yani. İşte böyle. Şurada şey ön yer detayı var şunun gibi. Ne denirdi ona? Bir adı vardı da hatırlayamadım. Böyle üstte yani yanda şöyle çizgiler var. Şurada Hot Wheels yazısı var. Şöyle logosu diyelim. Arka stop detayları var. Şurada GTR yazıyor gördüğünüz gibi.
Egzoz detayları var. Böyle. Bu gri olduğu için egzozu boyanınca gri gözüküyor şöyle. Altı da krom. Plastiğin üstüne krom. Böyle. Jantlarda siyah. Bu da plastiklerden plastik teker bir model. Şunu şuraya koyalım. Bir de en sonunda yine turntable'da sizlere göstereceğim. Bu da burada turntable duruyor her zaman böyle. Şimdi şunu açalım, sonra Treasure Hunt'ımızı açarız. Sonra şu Mercedes'i açarız. Mercedes de güzel. Uçtu maviş gitti. Öyle. BMW K 1300R, K ya da K nasıl okunuyorsa, BMW K 1300R böyle. Kaç üretim? 2020 üretim. Ama işte geldi şimdi. Bir geri ama. Böyle. İsterseniz açmaya başlayalım. Yırtılmış şurası yine yıpranmış. Nedense hep yıpranık bu arabalar. Tamam. Çıkarıyoruz. Şöyle biraz uzaklarını göstereyim. Marş da orada gördüğünüz gibi, yani duyduğunuz gibi konuşuyor. Böyle. Far detayları yok motosiklet olduğu için. Onda far detayı olur da yani. Şurada gördüğümde öyle far detayı vardı burada. Ama bunda yok. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şurada BMW logosu var. Yani logo detayı var. Şöyle de şey işte direksiyon var şeyin. Motosikletin. Burası şöyle demire benzetilmiş. Buralarda aynı öyle. Arkası stop yok. Zaten olmayacak. Çoğu motosikletin stoplanması yok. Şurası gri olmuş. Yapılmış. Altı da böyle. Demir tavan plastik teker bir model. Şurası komple şöyle demir diyeyim size. O yüzden altı da geçiyor bu. O da böyle. Şu motoru şuraya koyalım. Şimdi Treasure Hunt'ımızı açacağız. Merak ediyorum şöyle. Lamborghini Countach Police Car böyle. Ambulans serisi mi deniliyordu? Bir seri adın serinin bir adı vardı da hatırlayamadım böyle. Şimdi açmaya geçelim. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Şurada Treasure Hunt logosu var gördüğünüz gibi. Bu benim herhalde ilk Treasure Hunt'ım. Ben küçükken de arabaları biriktiriyordum. Herhalde bilmeden o zaman da almış olabilirim Treasure Hunt falan. Yani bilmiyorum.
Böyle. Bu da güzel. Böyle. Şurada Lamborghini logosu var. Emergency yazıyor. Yani acil herhalde. İngilizcesini Türkçe çevirince. Acil oluyor diye hatırlıyorum. Şöyle far detayları yok. Bu böyle herhalde, bilmiyorum da. Yani burada böyle gösteriyordu ama hangisi doğru anlayamadım. Herhalde far detayı olması gerekiyordu. Ama burada da şöyle şey yok yani burada. Ek bir şey böyle. Bir daha göstereyim Treasure Hunt logosunu şöyle. Buradan da göstereyim böyle. Üstte siren var. Yani lamba. Yani böyle üstünde de böyle bir beyaz çizgi var. İlk önce buraya göstereceğim. Sonra arkasını göstereceğim. Bildiğiniz gibi. Burada da aynı imagery. Yani şurada Treasure Hunt logosu var gördüğünüz gibi. Bunu da şimdi fark ettim. Sonra şöyle biraz boyum, yani böyle bir boyayım mı, boyayalım mı boyamayalım mı demişler bir böyle. Biraz boyalı biraz boyasız yani. Şurada Lamborghini yazmasını bekliyordum çünkü öyle. Biliyorsunuz Lamborghini'nin arkasında şurada bir tane küçük Lamborghini yazar çoğunlukla. Ama bunda yazmıyor. Yani bunun altında Lamborghini Countach Pace Car diyor. Ama burada Lamborghini Countach Police Car diyor yani. Garip. Arkasında böyle biraz boyamışlar. Sonra böyle ekstra detayları var ama boyamamışlar. Bunu bir böyle griye boyasalar güzel olurmuş. Altları böyle şuraları biraz böyle şey ne denir ona, böyle şunun gibi mesela düz değil böyle. Bu biraz böyle yuvarlakımsı. Böyle. Böyle. Plastikten plastik teker bir model. Az önce iki kez böyle dedim. Nedense. Şu şeyi böyle koydum. Bu da bayağı detaylı model. Şöyle göstereyim size. Böyle. Bu da bayağı uzun uğraştırdı beni. Şimdi son arabamız Forza Horizon. Şöyle uzaklaştırayım biraz. Kamerayı da şöyle kaldırayım biraz. Forza Horizon şöyle. 19 Mercedes Benz A-Class yani 2019. Benim çok Mercedes'im yoktu. Koleksiyonuma bir tane daha Mercedes eklendi. Bir Mercedes AMG GT vardı. Yarış arabası. Böyle. Bu da güzel. Çölde herhalde bu. İşte böyle yani kum. Böyle. İsterseniz açalım. Başlayalım. Şurada da Mattel yazıyor. Mattel yani. Ops. Bayağı iyi paketlenmiş bu valla. Bunlarını kolay açtım.
Şöyle açamadım. Açması zor oluyor biraz. Motosiklet düştü, şöyle kaldıralım. Yine düştü neyse. İnadıyla düşeceğim diyor. Şöyle göstereyim. En son ben şuradaki konsept story'de gösteririm belki. Şöyle açalım. Güzel. Güzel. Mat siyah şöyle. Tırtıklı biraz. Mat olduğu için. Şöyle far detayları var. Güzel bir Mercedes logosu var şöyle. Şurada da plakada da Forza yazıyor. Forza Horizon bir oyun biliyorsunuzdur. Şurada Forza Horizon yazıyor. Şöyle Forza Horizon. Şimdi şurada Hot Wheels var. Şimdi kapı kolları. Sonra ayna detayları olsun. Güzel yani. Üstü açılabilir şöyle. Şöyle küçük bir kısmı cam. Arkada böyle stop lamba detayları var. Şurada Mercedes logosu var yine. Güzel. Forza yazıyor burada yine. Yani jantlar birazcık daha renkli bunda bu sefer. Birazcık daha iyi. Yani şu Countach'daki gibi aynı renk. Lamborghini böyle. Sinyaller de var. Ön sinyal yok. Şu normalde sinyal. Ne yapmamışlar? Bir şey olmaz. Yani güzel renk. Şurada spoiler var. Küçük. Bu da altı. 2019 Mercedes Benz A Class yazıyor. Şurada numarası var. Şunun ne üretilmiş? 2018'de üretilmiş. Şimdi kutusunun arkasına bakalım. Burada Viper, Porsche, Mercedes bu. Şuradaki. Renault Sport, de Corvette. Renault Sport var ama bu seri değil. Beşli set videomda sizlere göstermiştim. Bir tane açmıştık ya. Orada.